Merhaba değerli arkadaşlar. Günlük videomuzu yayınlamıştık. Şimdi sizlerle borsa yorumu ve haftalık kapanışa göre yükselme sinyali, yani mum formasyonu oluşturan hisseler videosunda birlikteyiz. Şimdi ilk etapta bir borsa analizi yapıyor olacağız. Daha sonrasında da haftalık mum formasyonu yapan hisselere bakacağız arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi takip ederseniz, videoyu beğenirseniz sevinirim. Yorumlarınız varsa her türlü yoruma açığım arkadaşlar. Yazarsanız, belirtirseniz düşüncelerinizi sevinirim. Ee, şimdi borsa analiziyle başlayalım. Daha sonrasında da haftalık kapanışa bakacağız az önce söylediğim gibi. Şimdi borsada neler oluyor? Bir önce ona bakalım. Yani bu hafta birazcık keyifsizdi biliyorsunuz. Ee, gördüğünüz üzere e, iki bin yüz seviyelerini görüp oradan aşağı doğru bir e, hareket gördük bu hafta. Özellikle bin dokuz yüz işte e, kaç bin dokuz yüz yetmiş dokuz seviyelerine kadar gelen, sonrası ertesi günde bin dokuz yüz altmış seviyelerine kadar e, düşen bir e, tablo gördük. Ama söylediğimiz kritik seviyeler vardı hatırlarsanız. bin dokuz yüz seksen altı onlardan biriydi arkadaşlar. Nitekim sonraki iki gün bin dokuz yüz seksen altıya değip yukarı doğru e, gitti demeyeyim de yukarısında kapattı diyelim yani. E, nitekim e, gün sonunda bu haftayı da iki bin on bir seviyesinde kapadı. Peki bizim borsada hangi seviyeleri takip etmemiz gerekiyor? Ee, az önce söylediğim gibi şu an ilk etapta iki bin üç seviyesi arkadaşlar, yirmi günlük ortalama. Onun hemen altında bin dokuz yüz seksen altıyı görüyoruz. O ne? O da Fibonacci arkadaşlar. Bu ikisi ilk iki direnci. Peki bu iki direnci kırarsa nereye gider? Artık yeni bir direnç noktamız var. Onu da şuraya e, ışınla çizelim arkadaşlar. O da şu. Evet, burası yani. Şu şekilde alabiliriz. Daha önce de zaman zaman şurada şurada birazcık buralarda zorlandı. bin dokuz yüz altmış seviyesi artık bizim için önemli seviyelerden birisi diyebiliriz arkadaşlar. Buraya da artık dikkat edeceğiz. Yani tekrar edeyim, kafaları karıştırmayalım. Aşağı yönlü dikkat edeceğimiz ilk seviye iki bin üç, onun altında bin dokuz yüz seksen altı, onun altında bin dokuz yüz elli dokuz, onun altında çok keyifli yerler yok artık. Yani bin dokuz yüz yirmi yedi ve işte nasıl söyleyeyim bin dokuz yüz sekizler görünüyor arkadaşlar. Yani inşallah buralara kadar gitmez diyelim ama bu seviyelere dikkat etmekte fayda var. Peki yukarı yönlü harekette nelere bakmak lazım? Nerelere bakmak lazım? Öncelikle arkadaşlar iki bin otuz üç seviyesini bir kırmamız lazım. Yani iki bin otuz üç bizim için kritik. iki bin otuz üçü kırarsa sonrasında iki bin altmış altı var arkadaşlar. Nitekim bakın buraya çarpıp geri dönmüş. Yani bu bizim için bir direnç. iki bin otuz üç, iki bin altmış altı ve bir ışını da buraya çekeceğim. Bakın yani çok yakın değerler.
E, iki bin yüz seviyesi arkadaşlar. Burası da artık bir diğer direnç noktası gibi düşünebiliriz. Yani yüz bant aşağı, yüz bant yukarı, yüzde beş seviyesinde aşağı, yüzde beş seviyesinde yukarıya yönlü hareketleri izleyebiliriz önümüzdeki hafta içerisinde borsada arkadaşlar. Şimdi borsa analizimizi bitirdiğimize göre haftalık için hemen burada ayarlamaları yapalım. Burayı haftalığa bir kere bir çekelim. Haftalıkta nasıl bir mum olmuş? Buna da hemen geçmişken bir bakalım arkadaşlar. Ee, yani bir dönüş sinyali var gibi, yutan ayı oluşmuş gibi. Yani burada iki tane mum var ama dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Ben bunu söyleyeyim. Ee, seviyeleri söyledik zaten. Şimdi haftalıkta baktığımız zaman şunu belirteyim. Ee, haftalıktaki hisselerin sonuçları daha böyle dört ile altı hafta gibi sürelerde çıkar. Bunu da söylemeden edemeyeceğim arkadaşlar. Ee, burayı haftalık yaptık. Şimdi döneceğiz. Ee, şurada da haftalık yaptıktan sonra parça parça ne yapacağız arkadaşlar? Mum formasyonlara bakacağız. Şuraya pat yazacağız. Buraya beyaz marubozu yazacağız. Beyaz marubozu bir tane verdi. Yiptaş. Bakıyoruz. Güzel bir sinyal vermiş. Şöyle ki hem e, beyaz asker hem de marubozu gibi görünüyor. Haftalıkta ortalamaların üzerine atmış görünüyor. Hemen haftalık için ben bunu notlarıma ekleyeceğim arkadaşlar. Haftalık diyeceğim. Yiptaş, marubozu artı e, beyaz asker diye ben notumu aldım arkadaşlar. Ve hemen sonrasında biliyorsunuz artık klasikleşti yani biraz. E, yükselen engulfing'e bakıyoruz marubozu sonrasında. İhlas ev aletleri. E, bakıyorum var mı? Yok arkadaşlar. Çünkü kendisinden önce üç tane kırmızı mum arıyoruz biliyorsunuz. Daha sonra harami boğa. Haftalıkta harami boğa bize vermedi hiç. Eskiden harami boğa daha çok çıkıyordu ama son dönemde çok çıkmamaya başladı. E, o da enteresan, dikkatimi çekiyor. Çekiç bakıyoruz. K L N M A. Çekiç mi? Hayır değil. Çünkü yani şöyle yeşil mum arıyoruz. Ona göre Kervan'da yok. Serve'de de yok arkadaşlar. Çekiç de çıkmadı. Yani belki de sadece bir tane hisseyle kapatıyor olacağız. En azından borsa yorumu var. Hani onu anlatmış oluruz. Bir tane de olsa bir tane hisse de söylemiş oluruz ama inşallah başka hisseler karşımıza çıkar. Yani şu ana kadar çıkmadı ama. Bakalım Doji de haftalıkta bize neler verecek. dokuz tane bakalım. Kozal. Doji mi? Ee, değil ama yükselen trendde bir doji var. Kararsızlık oluşmuş, geri dönüş yani düşme sinyali verebilir. E K G Y O da nitekim aynı şekilde. Bio N.
Alcatel, farkındaysanız hep yükselirken dönüşe başlamış hisseleri görüyoruz. Ee, bu da güzel bir sinyal değil esasında yani onu söyleyeyim. D A K H L, yani burada istisnayı kabul edip iki tane kırmızı bulunan falan ama yani ortalamada baktığımızda çok da şey değil, güçlü de değil yani. Ee, o yüzden not almayacağım. Ve son olarak Dragonfly. Şimdi doğaçlama çektiğim için arkadaşlar Dragonfly hiçbir eşleşme vermedi. Ee, inanın ben de şey bilmiyorum yani ne verecek ne vermeyecek. Şu an sizinle birlikte e, videoyu izlerken ben de görüyorum. Yani gördüğünüz üzere haftalıkta sadece bir tane hisse verdi arkadaşlar. O da e, Marubozu ve Beyaz Asker birlikte yapmış bir Yiptaş hissesi. E, onun dışında herhangi bir şey yok. E, M A C D'de pozitife dönen hisseler videosuyla videolarımıza devam edeceğiz. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere arkadaşlar.